İlişkiyi kimlik olarak görmeye başladığında ve dışarıda öteki olarak gördüğün her şeyi aslında senin içinden bir yansımayı olduğunu fark etmeye başladığında Joseph Campbell buna diyor ki aydınlanmaya doğru giden yarı yol, yarı yola vardın. En önemli adımlardan biri insanlarda gördüğüm bu. Parmağı dışarıya gösterip etrafı suçlamaktansa gördüğü ve rahatsız olduğu her şeyin ve gördüğü ve beğendiği her şeyin aslında kendi içinden dışarıya bir yansıma olduğunu fark etmeye başlaması. Bu kişi artık farkında olmaya başlayan bir kişi. Artık uyumuyor. Artık o akıntılar tarafından itilip kakılmıyor.